Kış Kokulu Düşler. Ben değilim içimde, içimdeki ben değil. Var mıdır benzer yanım, sırtımdaki ten değil. Virane görüntümdür yâre giden arzuhal. Tutunduğum mısralar ruhumu örten değil. Hicranlı gülümseyiş, yolumda isyan süsüm. Gönlüme kıvılcımlar düşüren sese küsüm. Söz dağlarımdan derdim kış kokulu düşleri. Esrarına müptela, divanında öksüzüm. Kalbimin doruğunu bekliyorken yağan kar, yamacımda dereden acı ve irin akar. Sevgili yollarına sersem yanık bağrımı, kıvılcımdan tutuşup dumanım göğe kalkar. Bir ağıt tutturayım nağme nağme kırmızı, yollarıma dolarken akşamdan kalan sızı. Metcezir yaşamadan avuç avuç doldurup, korkusuz içeceğim sunulan, sunulan kıpkırmızı.